Karadeniz bordo mavi, bordo mavi Karadeniz, do mavi Karadeniz, Karadeniz bordo mavi, bordo mavi Karadeniz, do mavi Karadeniz. Lira lira koyduk yola, bu canımı sana feda, canımı sana feda. Lira lira koyduk yola, bu canımı sana feda, canımı sana feda. Oy kurbanım Trabzon'a, Trabzon'un bordo mavi, horon gibi futbol oynar, şani tuttu dört bir yanı, oy tuttu dört bir yanı, oy. Denizinde fırtınalar kayalarını parçalar, kayalarını parçalar. Denizinde fırtınalar kayalarını parçalar, kayalarını parçalar. Rakiplerin üzerine uysal durun atmacalar, uysal durun atmacalar. Rakiplerin üzerine uysal durun atmacalar, uysal durun atmacalar. Oy kurbanım Trabzon'a, Trabzon'un bordo mavi, horon gibi futbol oynar, şani tuttu dört bir yanı, oy tuttu dört bir yanı. Heya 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 mola, heya mola çıktık yola, heya mola çıktık yola. Heya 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 mola, heya mola çıktık yola, heya mola çıktık yola. Namsadı uşaklarımız hem Asya hem Avrupa'ya, hem Asya hem Avrupa'ya. Namsadı uşaklarımız hem Asya hem Avrupa'ya, hem Asya hem Avrupa'ya. Oy kurbanım Trabzon'a, Trabzon'un bordo mavi, horon gibi futbol oynar, şani tuttu dört bir yanı, oy tuttu dört bir yanı, oy. Çalsın kemençe, çalsın tulumcu gaydeyi vursun, tulumcu gaydeyi vursun. Çalsın kemençe, çalsın tulumcu gaydeyi vursun, tulumcu gaydeyi vursun. Bu şanlı uşaklarına şampiyonluk helal olsun, şampiyonluk helal olsun. Bu şanlı uşaklarına şampiyonluk helal olsun, şampiyonluk helal olsun. Oy kurbanım Trabzon'a, Trabzon'un bordo mavi, horon gibi futbol oynar, şani tuttu dört bir yanı, oy tuttu dört bir yanı.
Lay lay la lay la lay la lay. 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 Bordo mavidir renklerimiz, zaferlerle büyür sevgimiz. Trabzon'um senin yanında, gururla çarpar yüreğimiz. Seninle fırtınam bu yolda hep seninle, nerede olursan hep seninle. Durma yürü kalbim seninle, şampiyon Trabzon'um benim, Karadeniz fırtınam benim. Avrupa'da destanların var, hiç yılmayan taraftarın var. Gönlümüzde bir ateş gibi, Trabzonspor'un aşkı var. Seninle fırtınam bu yolda hep seninle, nerede olursan hep seninle.
Şampiyon olduk bugün gerçekten. Çok çalıştık, çok emek verdik. Teşekkür ediyoruz. Biz şapkadan tavşan çıkartmadık. Biz bunu bugün böyle olacağını da biliyorduk. 4 tane şey biz yaptık. Bir, bu kulübün içine sevgiyi getirdik.
Evet.
2, emeği getirdik. 3, bilgiyi götürdük. 4 de planlamayı getirdik ve bunların sonucunda başarı geldi. Biz bugünlere daha önceden geleceğimizi de biliyorduk. Çocuklara teşekkür ediyoruz. Bunu biraz bir iki haftada önce sarkıttılar. Şimdilik teşekkür ediyorum.
Tabii başkanım, kupayı alınca Kadırga TV ekranlarında geniş bir program yapacağız.
Sağ ol. Sözümüz sezon yapacağız.
Evet.
Şimdi tabii ki 1983-84'teki şampiyonlukla bugünkü şampiyonluk kategori olarak farklı.
Farklı, evet.
Ama netice itibariyle tarlanın yeniden yeşermesini öngören bir günü yaşıyoruz. Ben umuyorum ki bunun pekiştirmesi biraz daha süreci alır. O süreç içerisinde bu takımdan ve arkası gelecek olan oyunculardan önümüzdeki yıllar içerisinde Trabzonspor'da 3'tür, 4'tür, 5'tir eğer oyuncu görürsek kesinlikle inanın ki 83-84'ü yaşarız. Benim düşüncem bu. Bu başarıda emeği olan başta Trabzonspor Yönetim Kurulu, devamı olarak bu kulübü yöneten Suat Şen'in başkanlığındaki yönetimi, hocası Mustafa'yı ve yardımcılarını, doktorunu, malzemecisini, menajerini ve tüm oyuncuları yürekten kutluyorum. Trabzonspor Kulübü Divan Başkanı olarak bundan daha büyük mutluluk duyacak olduğum şu günlerde başka bir şey olamazdı.
24 Haziran 2011'de başlayan bir süreç ve 7 Temmuz 2011'de saha ve çalışmalarıyla ve yapılanmayla beraber bir yol ve az önce başkanımın söylediği gibi bir planlama. Ve bu aşama aşama gelinen noktada ben iddiayla söylüyorum. Çünkü biz doğru iş yapıyorduk. Doğru iş yapınca inan sıfır heyecanım var. Çünkü biz biliyorduk. Yani iddialı bir söylem ve hayır ama doğru iş yapıyorduk biz.
İnanmışsınız.
Yani bunu vuku bulması kadar doğal bir şey, o sürecin yaşanmaması mümkün değil. Çünkü biz planlamanın ilk bölümünde Mustafa Akça gibi deneyimli, şeyle bu işte background olan bir arkadaşımızla karar verdiğimizde yolun yarısını yarılamıştık. Ve arkasından işte Trabzonspor yönetimi, Trabzonspor Kulübü'nün bize verdiği %100 bir destek. Yani bunu yadsımak doğanın yapısına aykırı bir olay. Yani %100 verilen bir destek ve bana göre yani şu doğal bir süreç. Sadece beklediğimiz ne? Bugün ayın kaçı? Bugün ayın kaçı? 12 Mayıs beklemek zorundaydık biz. Yani bu süreçte bunu vuku bulması bizim için çok doğal bir süreç. Yani bunu mantıklı bir söylem.
Doğru işler yapılınca doğru sonuca ulaşıyor.
Olmak, yani bunu ben şunu söyleyeyim. Az önce başkanımın söylediği gibi yani Türkiye genelinde biz bir sevgiyi, bir saygıyı kazandık. Yani inanıyorum ki yani insanlar bize duyarlı oldular, saygı duydular. Biz rakibe saygı duyduk. O insanlara saygı duyunca aynı saygıyı da onlar bize duydu ve yani çok bana göre doğal bir şey, oluşum bu. Yani bana göre abartılmaması gereken bir şey. Çünkü Türkiye'nin bu geçtiği çok hassas bir dönem var. Gerçekten ben bunu özellikle çağrıda bunu doğru bir planlama ve birbirine saygıyı duyarsak bu işlerin vuku bulması kadar kolay iş yok. Az önce başkanımın dediği gibi ne dedi? Tavşan falan işte şey çıkarmıyoruz. Aynen çok bilinmeyen bir denklem değil. Çok basit bir iş. Yeter ki süreklilik, saygı, kurallar çerçevesinde bunu olsun.
Çok teşekkürler.
Yani çok mutlu olduk. Arkadaşlarımız bize bu mutluluğu yaşattı. Başta teknik kadroyu, 1461'in yönetimini, futbolcularını buradan kutluyorum.
Hakikaten yani çok önemli, güzel mücadele verdiler bir yıl boyunca. Hepsini kutluyorum. Çok teşekkür ediyorum bizlere bu güzellikleri yaşattıkları için. Bu arada Kadırga TV'de buradan sizin aracılığıyla çok teşekkür ediyorum. Yağmur, kar, çamur demeden bütün yıl boyunca takip ettiler. Maçlarımızı yayınladılar. Buradan sizin aracılığıyla da Kadırga TV ve çalışanlarına, yönetimine, bütün herkese teşekkür ediyorum.
Başkanım tabii Avnaker'de şampiyonluklara, başarılara alışmış bir stadyum. Yine başarı bu stadyumda geliyor.
İnşallah, inşallah gelecek yıl aynı başarıyı A takımımızda gösterir. Onlar da böyle bir güzel günleri yaşarız hep beraber diye düşünüyorum.
Sevinci yaşadınız. Biraz da ıslandınız herhalde içeride ama olsun. Biz mutlu bir gündeyiz hocam.
Yolda yürüyenin ayak izi gözükür. Biz yolda yürüdük. Ayak izimizdi bu. Bir de olayın bir de felsefi bir yanı var. O da Trabzon çocuğunun ya da Trabzon'un belli bir amaçla amaçlandırıldığında Tanrı öyle bir genetik yapı vermiş ki başarma konusunda hiç sıkıntımızın olacağını düşünmüyorum. Bu bir örnek olabilir. Bundan sonra yeni yapılanmalar, yeni anlayışlar bu fikrin üzerine inşa edilirse çok başarılı olabiliriz. Çocuklarımız bunu yapabilir. Ben inanıyorum. Evet. Evet. Teşekkür ederim.
Hocam tabii çok sevinçli.
Mutluyum. Ben şöyle söyleyeyim yani insan bir antrenör için bugünler finaldir.
Evet, tamam.
Yani çok önemlidir. Ben de bugün teknik heyetimle bunu yaşıyorum. Sporcularıma teşekkür ederim. Onların ailelerine, kendi ailelerimize bize sabır gösterirler. Uzun süre onları ihmal ederek yaşadık. Çocuklar çok büyük özveride bulundular. Sanıyorum 360-370'e yakın bir antrenmanla <laughs> yani kolay olmadı. Herkese nasip olsun diye dua etmekten başka yapabileceğim bir şey yok.
Evet hocam, teşekkürler. Çok sağ olun hocam, başarılar.
Abi anlatılmayacak bir duygu gerçekten. Yaşanması gereken bir şey. Bunu <clears throat> tüm Trabzon halkına armağan ediyoruz. 35 yıldır bir şampiyonluk yoktu. Bunlar onlara yaşattığımız için çok mutluyuz. Bundan sonra hep bizi desteklesinler. Bundan sonra da şampiyonluklar yaşatacağız onlara. Hepinize çok teşekkür
Teşekkürler. Göksu, çok güzel mücadele. Golün de var.
Öncelikle gol bizim için bugün hiç önemli değildi. Bugün galip gelip büyük Trabzonspor taraftarını mutlu etmek istedik. Biz de bunu başardık. Bugün yüzleri asıktı. Ama biz bunları mutlu ettik. Bunun için çok mutluyum. İnşallah bunun devamı gelecek. Çok iyi yerlere geleceğiz.
Çok teşekkürler. Göksu, başarılar.
İlk önce bu serüvenimizde bizleri yalnız bırakmayan Kadırga TV ailesine çok teşekkür ediyorum.
Tabii Evet.
Görüyorsunuz biz bir aile gibi olduk. Başından sonuna kadar aile gibi olduk. Ne diyeyim? Trabzon'un çocuklarına güvenildiğinde neler yapılabileceği sahada gösterildi. Yönetim kurulumuz, teknik heyetimiz ve sporcu kardeşlerimize canı gönülden teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler Serkan.
Çok sağ olun.
Başarılar. Sağ olun. Şimdi neler söyleyeceğiz? Tabii önemli bir gün, güzel bir gün, mutlu bir gün.
Hayal gibi yemin ediyorum abi. Şu an şampiyon olduğumuza gerçekten inanmıyorum. Hatta bulutların üstündeyim yani anlatacak bir şey değil. Gerçekten yaşanacak bir şey. Trabzonspor'umuza hayırlı uğurlu olsun inşallah. Daha güzel günler yaşatacağız. Bundan sonra çok güzel günler olacak Trabzonspor için. İnşallah bizim için hayırlısı olur. İnşallah güzel günler göreceğiz.
Teşekkürler. Teşekkürler Mehmet. Gel sen de yaklaş. Neler söyleyeceğiz?
Çok mutluyuz. Gerçekten rüyada gibiyiz. Şu an hiç beklenmedik bir şey. Sadece inandın mı her şey oluyor. Biz de inandık, başardık. Teşekkür ediyorum hocam.
Biz de sağ olun. Teşekkürler. Evet Mustafa. Biraz daha yaklaş bana kardeşim.
Bu mutluluğu, sevinci anlatmak çok zor yani.
Güzel bir gün.
Sezon başından beri çok çalıştık. Allah da bizi buralara getirdi. Çok mutluyuz. Çıktığımız için hocamıza, emeği geçen herkese, arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Çok mutluyuz.
Teşekkürler Aytaç. Bugün
Yani
yok Zeki. Tamam Zeki.
kolay maçlarda yok.
Evet Aytaç yok sahada ama yüreğin tabii arkadaşlarla birlikteydi.
Aynen. Onlardan daha fazla heyecanlıydım. Şampiyonluk bugüne nasip oldu. Bir hafta daha var ama şampiyon olduk. Çok mutluyuz. Biz ufak bir aileyiz. Hepimiz birbirimiz için oynuyoruz. Hepimiz birbirimiz için oynadık. Birbirimize destekte bulunduk. Çok mutluyuz. Şampiyonluk çok güzel.
Teşekkürler Aytaç, başarılar. Evet Zeki.
Abi söylenecek hiçbir söz yok. Zaten görüntüler her şeyi anlatıyor. Gerçekten size de çok teşekkür etmek lazım. Bu şampiyonluk yolunda siz de bizim yanımızda oldunuz. Her gün birer birer her maç. Çok sağ olun. İşte 26 yıldır Trabzon'da bir şampiyonluk yaşanmadı. Bu şampiyonluk da Trabzon şehrine armağan olsun.
Peki başarılar. Evet Murat Tosun sevgili izleyiciler, şampiyonlukta gerçekten çok büyük payı var. Trabzonspor'un A takımından tanıyoruz kendisini Murat'ı. Evet Murat, neler söyleyeceğiz? Güzel bir gün, mutlu bir gün.
Güzel bir gün, evet. Yani benim için de ilk şampiyonluk oldu. İkincilik bile de olsa yani gerçekten çok güzel bir zaman geçirdim burada çocuklarla. İnşallah sahip çıkılır bunlara. Geç seneye de Bank Asya'da çok şey yapacaklarına inanıyorum. İnşallah dediğim gibi sadece biraz desteğe ihtiyaçları var. Seneye de inşallah neden aynı şeyde Bank Asya'da olmasın.
Teşekkürler, teşekkürler Murat.
Olursan hep seninle, durma yürü kalbim seninle. Şampiyon Trabzon'um benim, Karadeniz fırtınam benim.